Türk sinemasının usta oyuncularından Perihan Savaş, Yeşilçam'da yaşadıklarını tüm içtenliğiyle Magazin 8'e anlattı. Siyah beyaz anılardan başlayıp bugüne kadar uzanan keyifli sohbeti hep birlikte izliyoruz.
Bir daha çekelim, olmadı bir daha çekelim. Asla böyle bir şey olamazdı.
Sinema filmi çekiminde ölümden döndü.
Kızım sen alışık değilsin, içme bu sudan dedi bana. 3 günde 6 kilo verdim ben.
Kemal Sunal'ın ve birçok rol arkadaşının bilinmeyen yönlerini ilk kez anlattı.
Kemal çok iyi bir aktördü. Hatta ben Sosyete Şaban'da onu sırtımda taşırken bana yalvarmıştı.
Perihan Savaş, Magazin 8'le çok özel bir röportaj yaptı.
Diyordum ki vay be ne kadar yakışıklı. İbrahim Tatlıses'le evet.
Mesleğe 1971 yılında başladı Perihan Savaş. Tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi bugünlere. Yeşilçam döneminde bakın neler yaşanırmış setlerde.
Teknik olanak hemen hemen hiç yoktu. Bizler kendi kuaförümüzü, kendi makyajımızı hep kendimizdik. Öyle bir şey yoktu. Kendi kıyafetlerimizi kendimiz getirirdik ama şimdi çok farklılıklar var işte. Kostümcüler var, kostümcüler getiriyorlar, seni giydiriyorlar, makyajını yapıyorlar, saçını yapıyorlar. Oh sen rahat rahat kameranın karşısına geçiyorsun. Bunları düşünmüyorsun ama bizim dönemimizde böyle değildi. Biz her şeyi kendimiz buluyorduk.
Şimdilerde imkanlar sınırsız, teknoloji hayallerin de ötesinde. O yıllardaysa film makaraları sayılı geliyormuş sete.
Bir kutu verilirdi film çekmek için, işte 100 kutuyu geçmeyecek derdi prodüktör. Geçerse bu film olmaz derdi. Ve o kısıtlamalar sonucunda mesela biz birebir çekerdik. Yani hadi olmadı bir daha çekelim, olmadı bir daha çekelim. Asla böyle bir şey olamazdı. Onun için birebir çekmek zorundaydık. Bunun için de çok fazla prova yapardık.
Birlikte büyüdük anne, arkadaşız. Kötülük bunun neresinde?
Sinemaya verdiği emek kadar dizi sektöründe de yılları geçti Perihan Savaş'ın. Mahallenin Muhtarları, Leyla ile Mecnun, Yaprak Dökümü, Yanık Koza gibi birçok dizide rol aldı.
O dönemde de mahallenin muhtarlarında da yine biz kendi çabalarımızın dışında daha tabii güzel şartlar altında çalışıyorduk. Baktığınız zaman dizi sektörü oyunculuk açısından bir şey değişmiyor. Ama yeni gelen gençler adına baktığınız zaman çok çabuk tüketilen bir şey olabiliyor. Sinema gibi değil. Ceren, annenle doğru konuş. Öf, öf!
1986 yılında Su isimli sinema filminde oynarken ölümden dönmüş Perihan Savaş.
Çekimlerimizi yapıyoruz. Bizim tabii şehirden öğlenleri bize yemek ve su geliyordu. Su yok çünkü oradaki insanlar, orada yaşayan insanlar kuyuya işte yağmur yağar.
Kuyuya su dolar. O kuyudan elekle işte böcekleri şeyleri elekle geçirip o suyu içiyorlar. Oradaki insanlar ona alışmışlar. Dedim ki yok ben dayanamayacağım, içeceğim. Köyde yaşlı bir amca vardı. Dedi ki kızım sen alışık değilsin, içme bu sudan dedi bana. Dedim ki ama amca ölüyorum ben susuzluktan. Ya nasıl olsa size bir şey olmuyor. Biz alışığız dedi ama yani bize bir şey olmuyor ama biz alışığız, sen alışık değilsin dedi. Olsun ya ne olacak dedim. Ben bir bardak suyu içtim. Ondan sonrası facia, amipli dizanteri oldum. 3 gün, 3 günde 6 kilo verdim ben.
Sosyete Şaban'da da rahmetli Kemal Sunal'la rol almıştı Perihan Savaş.
Kemal çok iyi bir aktördü. İşine çok özen gösteren, işine saygı gösteren, o da tiyatro kökenli, tiyatrodan geldiği için. Bir kere yaptığı her, mesela komedi filmi, baktığınız zaman Kemal Sunal komedi filmi yapıyor ama her yaptığı filminde bir mesaj vardı. Dikkat edersiniz. Hep içimizden insanları canlandırırdı. Çok titizdi. Sette bir şey yemez içmezdi. Kendi getirirdi. <chuckles> İşte böceğe çiçeğe dokunmazdı. Yani öyle çok her şeye de o kadar çok dikkat eden bir insandı. Hatta ben Sosyete Şaban'da onu sırtımda taşırken bana yalvarmıştı işte. Dedi ki sakın ayağımı suya değdirme, su mikroplu Perihan sakın ne. Ben onu nasıl taşıdım bilmiyorum. Hala daha bilmiyorum yani. Sırtımda ayağını suya değdirmeden nasıl taşıdım bilmiyorum.
Ayı! Ayı! Eyvah ayı!
Ne oluyor ya?
Kadir İnanır'la da birçok kez kamera karşısına geçti. Kadirizm rüzgarları estiğinde setteki herkes Perihan Savaş'ın gözlerinin içine bakarmış.
Evet, zaman zaman öyle olurdu. Kadir'in tek kaşı havaya kalktığı zaman bana derlerdi ki aman Perihan ne olur sen devreye gir. Neyse girer, sakinleştirirdim. Ama <clears throat> zaman zaman benim de dayanamadığım zamanlar oluyordu tabii. Ama biz ikimiz de Karadenizli olduğumuz için birbirimizin dilinden anlıyorduk. Evet. <chuckles>
Beraberliğimiz ortaya çıkınca kıyamet kopacak. Resimler, yazılar, dedikodular.
Erol Taş'tansa öcü gibi korkarmış Perihan Hanım.
Yani oyuncu olmama rağmen, tiyatroda olmama rağmen çocukluk işte yani çocuksun. Çok korkardım Erol Taş'tan. Ve dublaj yaparken bana ilk filmin teklifi geldiğinde rahmetli Muharrem Gürses dedi ki bana filmde oynamak ister misin? Neyse babamdan izin kopardım ben. Sete gittim. Setteki ilk <chuckles> sahne zincirlerle bağlanmışız. Erol Taş işkence yapıyor. Yani ben Erol Taş'ı zaten sette gördüm ve ben yokum sette. Kaçtım, odaya gittim. Odada kendimi kilitledim. En sonunda Erol abi geldi. Dedi ki gel kızım bak ben o kadar kötü bir insan değilim. Yapma etme, bana bir de çikolata almış kapının önüne.
<chuckles> Ben çıktım korka korka ama elim ayağım titriyor. Korkuyorum yani, adamdan korkuyorum. Ama sonra baktım şeker gibi bir adam yani.
Çok iyi öğrendim ki Şehzade Sinbad en az bu prens kadar biliyormuş hazinenin yerini. Saklamayın benden!
Tarık Akan'la anlatacakları ise manşet olacak cinsten.
Böyle tam çekim yapacağız. Mesela arabayla gidiyoruz. Bir bakıyorduk ki çığlık çığlığa o kızlar arabanın üstündeler ve arabanın önüne atıyorlardı kendilerini. Diyordum ki vay be, ne kadar yakışıklı demek ki bu kızlar buna. Ama bana da yakışıklı geliyordu ama tabii biz arkadaş olarak çalıştığımız için öyle şey olmuyordu çok fazla aramızda. Ama ilk filmimi onunla çektim ama beni biraz ağlatırdı. Genç kızlığın vermiş olduğu şeyle biraz fazla kiloluydum. Yani balık etiydim. Hep dalga geçerdi benimle. Tam yemek yerken ye ye zaten çok zayıfsın ye falan derdi. Ben oturur köşeye çekilir ağlardım.
Ve geldik hem hayat hem de rol arkadaşı İbrahim Tatlıses'e. 1979 ve 1982 yılları arasında evli kaldılar. İki değerli ismin bu evlilikten Melek Zübeyde adında bir çocukları oldu. Tatlıses'le de birçok filmde rol aldı Perihan Savaş.
İbrahim Tatlıses'le evet, bu şey filmlerinden sonra, şarkıcı türkücü filmleri söz konusu oldu. Yani biz de para kazanmak zorundaydık sonuçta ve dolayısıyla o şarkılı türkülü filmlerde oynadık.
En çok sevdiğim tatlılar.
Ya bu üzümlere ne dersin? Senin için dalından kopardım.
İbrahim Bey'le hala görüşüyor musunuz diye bir soru soruyoruz Perihan Savaş'a.
Yani öyle çok şey değil, fazla değil. <chuckles>
Kızları Melek Zübeyde de anne oldu ve iki çocuk dünyaya getirdi.
Dünya güzeli 2 tane torunum var. Biri 5 yaşında, bu sene 6'ya girecek. Bir tanesi de 2 yaşında. İkisi de harikalar.
Bu arada Melek Zübeyde bizi izliyorsa anneden bir mesaj var Melek Hanım.
Ben bir tane de kız istiyorum. <chuckles> Yani benim istememle olmuyor tabii de.
Melek Zübeyde bu arada hem Dilan Çıtak'la hem de İdo'yla görüşüyormuş. Babası İbrahim Tatlıses'le de yakın zamanda davete katılmışlar.
Melek'le Cumhurbaşkanı'nın yemeğine gitti İbrahim Bey. Görüşüyorlar tabii.
Son eşi, hayatını adadığı Yılmaz Zafer'i de konuştuk Perihan Hanım'la.
Adam gibi adam dedikleri Yılmaz Zafer.
Onu tarif ederken adeta gözleri doldu.
O benim hem okul arkadaşım. Biz ortaokulu birlikte okuduk.
Hem oyuncu arkadaşım, hem eşim, hem çocuğumun babası, hem babam, hem kardeşim. Öyleydik biz onunla. Hatta son dönemlerinde benim çocuğum gibi oldu. Yılmaz çok özel bir insandı.
Yılmaz Zafer'in Perihan Savaş'a hayranlığından dolayı Fatih Halkevi'nde tiyatroya başladığı bile söyleniyor. İkilinin birbirlerine olan bağı masallardaki aşkları aratmıyor. Eşi Yılmaz Zafer 39 yaşında hayatını kaybetmişti. Uzun süre yatağa mahkum olarak yaşamıştı. Perihan Savaş ağlayacak gibi oluyor.
Onu her andığımda ben böyle oluyorum. Çünkü gerçekten ölümü hak etmeyen bir insandı. Ama ne yazık ki talihsiz bir hastalık geldi ve kurtaramadık yani. İlahi adalet tabii, yani Allah biliyor bütün her şeyi. Onun önüne geçemiyorsunuz. Yani bizimle bir 18 ay yaşadı o hastalıktan sonra ve gitmesi gerekiyordu ki herhalde gitti.
Sana geliyordum. Seni çok özlemiştim.